Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir akşam suyuna geldik. Saatlerimiz ona geliyor. Ee, oltaları atalı bir saat kadar falan oldu. Sadece bir vuruş aldık. Tasmayı da iyi yaptık ama gelirken, çekerken kaçtı maalesef. Ne olduğunu bilemedik. Turna, sudak, kızılkanat, artık hangisiydi bilmiyoruz. İyi kafa vuruyordu ama maalesef nasip değilmiş. Beklemedeyiz. <clears throat> Bütün balıkçı arkadaşlara bu arada rastgele diliyorum. Cumartesi pazar. Burası çok güzel bir yer. Ankara Mavi Göl. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Dostum, buldun mu erik?
Var da küçük.
Küçük küçük daha. Dediğim gibi. Bir de senin görüşlerini alak. Sen hiç konuşmuyorsun ya. Bu kanalın değişmez balıkçılarındansın ya.
Balık yok.
Bu kadar mı? Balık yok mu diyorsun sadece? Demin vurdu ya. Niye yok? Gelirse çekeriz değil mi? Niye çekmeyek?
Gelirse gelir.
He. Balık işi böyle. Balıkçı arkadaşlar çok iyi bilir bunu. Ya tek kelimeyle şu ziller ötsün yeter. Balık olmasa da olur. Sürekli zil ötsün yeter. <laughs> Değil mi? Arkadaşlar şurada da jeneratör var. Barajın bir haftadır elektrik aksamlarında sıkıntı olduğundan dolayı sürekli çalışıyor böyle. Bayağı bir kafa şişiriyor. Tam şu karşıda. Üçüncü ışığın yanında. Bir haftadır sıkıntı var. Yanıp yanıp sönüyor barajın ışıkları. Her yer kapkaranlık oluyor. Geldiğimizde de karanlıktı. Bu da şansımız oltaları atmaya başlamadan önce jeneratörler çalıştı. Aziz Allah. Geçen de oltaları attığımızda ezan okunduydu, hatırlıyor musun? Yine böyle video çekiyordum, yine aynı denk geldi. Ay mübarek ya, ne güzel.
Evet dostlar. Sevgili arkadaşlar. Balık vurursa şayet. Şurada da bir oltam var, gözükmüyor. Şöyle gelirsem biraz daha. Şuraya da bir tane attık. Yani toplamda üç, dört, dokuz tane olta atmışız. Bakalım. Hava güzel. Rüzgar vardı, kesildi. Çok güzel oldu. Balık vurursa videoların arkasına ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Evet dostlar. Şöyle bir kızıl geldi. Akşam suyunda yine. Küçük on sekiz santim falan. Bunu suya bırakacağız şimdi. <clears throat> Oltayı atar atmaz geldi ya. Daha oltanın boşluğunu almadım. Nereden geldi? Nasıl etti bilmiyorum vallahi. <laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi canım benim. Hadi. Hoppa. Hadi bakayım. Güzel balık. Maşallah. Evet dostlar. Şöyle bir kızıl geldi. yirmi yirmi beş santim arası. Şuna bak ya. Şunun tatlılığına bak. Şşt, lan. Hop. Gözlere bak, gözlere yeşil yeşil fıldır fıldır bakıyor vallahi. Ne yapayım ben seni şimdi? Bakalım arkadaşlar. Balığın durumuna göre salarız bunu. Bir dahaki balıkta görüşmek üzere. Evet dostlar. Akşam suyundayız. Şöyle güzel bir kiloya yakın bir kadife geldi. Gördüğünüz gibi. Maşallah kocaman olmuş. Bunlar şimdi havyar zamanında ama sağımını falan yaptık. Hiçbir şey yok. Duruma göre büyük bir ihtimal bırakacağız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel bir kadife. Büyük bir ihtimal bırakacağız arkadaşlar. Çünkü daha kadife ile sazanın sezonu açılmadı. Sadık bir şey çıkmadı ama yazıktır, günahtır ya. Bunu bırakalım.
Şu bırakacağım yer biraz sıkıntılı olduğu için videoyu burada bitirip bırakacağım arkadaşlar. Herkese rastgele.
Geliyor, büyük geliyor.
Evet dostlar.
Çok büyük balık adamı yormuyor yani.
Bir kadife daha geldi. Öbürünü saldık.
Yaklaşınca şey hava attı.
Bir küçüğü geldi.
Şöyle abo, şu adam.
Şimdi bunu da salacağım. Maşallah. Çok güzel. Havyar da atmışlar aslında.
Arabayı
Hayvanlarda hiç havyar kalmamış maşallah.
getirdim, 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 çekim buradan.
Şimdi bunu da salacağım arkadaşlar. Herkese rastgele.
Anasını lambaların yarısı görünmüyor Lehine de yok, ortadakinde de yok.
Maşallah maşallah, şuna bak. Ne güzel.
Rahat olun.